En son hani kartona yapıştırma noktasında gördüğümde ben dedim yani bu kadarını beklemiyordum. O yüzden sizlere de sergilemek istedim.
Bir şeyde tekrar takip edelim. Bana göndermişsiniz Meltem, çağrılarda uygun çağrı çıkmış olacak.
Bugün alanında uzman hocalarımızın anlatımlarıyla iklim değişikliği ve atık yönetimi, organik atıkların geri kazanımı ve karbon ayak izi ölçümü gibi çevremizi ve geleceğimizi doğrudan ilgilendiren konularda bilgi sahibi olacağız.
İklim değişikliği artık geleceğimizin bugünün sorunudur. Her birey, her kurum, her ülke birlikte hareket etmek zorundayız. Bugün burada giderek büyüyen iklim değişikliği sorunu dikkat çekmek için buradayız.
Az önce İsmigül Başkanım iklim değişikliği dedi ama artık bu konu iklim krizi haline dönüştü. O yüzden bizler de hem belediye olarak hem Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem de bu alanda çalışma yapan STK'lar, akademisyenler ciddi anlamda geleceğimizi tehdit altında bırakan bu konuyu tekrar hep birlikte ele alalım istedik.
Ortak yaşam alanımızda sadece biz insanlar değil, bizlerle birlikte milyonlarca canlı, gördüğümüz ya da gözümüzle göremediğimiz milyonlarca canlıya ev sahipliği yapan çevreyi korumak, kollamak, bugünden aldığımız mirası yarınlara hakkıyla teslim etmek hepimizin başlıca görevlerinden biri.
İklim uyumla ilgili dirençli yapılar yapalım. Örnek veriyorum, bir betonarme zemin yapacaksak geçirimli olsun bu. Yani yeraltı suyunu besleyebilsin.
İşte ne bileyim Merkür'ü artı 167 derece, Jüpiter benim favorim eksi 110, Dünya ise 15 derece tam bize göre. Ama işte bu sıcaklık artıyor, bir derece arttı bugüne kadar. lifestyletest.eu/tr yazarsanız da çıkar.
Evet.
Ya da ufaltarak, evet, kalan yemek artıklarımızı. Bu içini şöyle
Evet, bizim Bornova Belediye'mizin marangozhanesinin talaşları.
hazırlayabiliriz. Yapacağımız kovalar için anlatıyorum.
Aşağıda olduğu için.